Herkese günaydın. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Şimdi biz uyandık. Sesimden de anlaşıldığı gibi biraz kısık çıkıyor. Afra'ya yumurta kaynatıyorum. Eşim sabah saat 5'te geldi. Geç bayağı. Mesaideydi. İşte bir saat sonra falan artık kahvaltı hazırlayıp yeriz. Şimdi ilk baş Afra'nın karnını doyuracağım. Ondan sonra da artık ben hazırlarım. Biz bir şeyler atıştırırız, yeriz. Bugün de hava dehşet ötesi. Çok serin ve soğuk. Dün biraz daha böyle yağmur yağdı. Görüldüğü gibi 2 Eylül bol rüzgarlı, serin. Bizim böyle mutfağın, balkonun camı böyle araya bakıyor. Burada böyle ceviz ağacı var. Bu vişne ağacı. Yani bayağı kapalı. Böyle, burası böyle araya bakıyor. Boşluk gibi böyle. Apartmanların böyle halı silkeleme yeri falan vardır. Yani o nasıl esiyor. Falan. Ay içim üşüdü. <laughs> Çok güzel. Kış da geliyor artık. Bakalım soğumuş mu? Evet. Soğumuş. Şöyle yapalım. Aslında market yumurtası hiç vermiyorum da köy yumurtası bitmiş. O yüzden mecburluktan şimdi normal yumurta, market yumurtası ama köy yumurtası yine alacağız. Şimdi keselim. Ben şöyle dörde falan bölüyorum. Böyle çok pişmiş yemiyor. Çok az böyle. Kayısı gibi. Düştü. Afra gelir ki. Güm diye bir ses geldi. <laughs> Düştün mü? Nereden düştün anneciğim? Aa, yapma dur, yapma.
Anne ben de bakacağım.
Sen de bakacaksın, tamam, sana da baktırırız. Ama onlar sana baksınlar ilk baş. Olmaz mı? Neden? Hadi bir oyna da görsünler seni. Ha?
Hadi baby shark tüt düt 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 düt, baby shark tüt düt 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 düt, baby shark tüt. <laughs> Nasıl bir oynamak bu? Çok güzel oynuyorsun. Hadi sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle. Rap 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 mı? Şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Kolları bağlar şıp. Öyle miydi, unuttum şu an. Bay bay. <laughs> Yiyor musunuz kızım elmalarınızı? Aferin kızıma, aferin Niloya ya. Afiyet olsun. Evet, şimdi Migros'tan aldıklarım geldi. Alışveriş. Şöyle 1 kilo domates almıştım. Bu da geldi. Bu şey doldurulmuş patates söylemiştim. Onu da böyle poşetin içine koymuşlar. Soğuk olarak. Şöyle torpatı. O da geldi. Şunu ilk defa aldım, deneyeceğim. Doktor Oetker'in puding orman meyveli. Bu galiba yeni çıktı, bilmiyorum. Şöyle Pakmaya'nın krem şantisi ikili. Bir tane Tikveşli'nin kreması. Şöyle buğday nişastası, pirinç unu. Şunu şöyle koyalım. Hatta buğday nişastasından 2 tane almışım. Yani bir tanesi Kento'nun, bir tanesi Migros'un kendi markasının. Şöyle Kento'nun çikolatalı fındıklı puding 2 tane aldım. Bir tane Doktor Oetker'in çikolatalı puding Pakmaya'nın çikolatalı sos bir tane. Şöyle Doktor Oetker'in çikolata parçalarını aldım. Böyle kurabiye falan yaparım diye. Bir tane Migros'un kakaosu. Bir paket tuz. Şimdi devam edelim. Yapma anneciğim.
Ya anne, beni
Çok böyle karışık göstereceğim. Bir tane şöyle kaçlı bu 2, 4, 5 tane sünger Migros'un.
Anne.
Efendim?
Ben mini diyecek anne.
Arbella'nın kelebek makarnası. Kento'nun çikolatalı pudingi bir tane daha. Ben bisküvi pastasını çok seviyorum böyle yaparım.
Şöyle koydum. Afra'dan sıra gelirse Kento'nun çikolatalı gene pudingi. Afra baban çağırıyor, gider misin? Sonra şu Cif'in ocak fırın mangal en zor rüyalar için Perfect Power diyor.
Of baba şimdi ben çok uyuyorum.
Bunu ilk defa aldım, deneyeceğim.
Şimdi yemeyeceğim.
Bakacağım. Ha bu arada 5 kiloluk da bir tane sıvı yağ aldık. 3 paket Cheetos var. 1 paket Lay's, bir paket Ruffles orijinal sade olanından. Bunları da şöyle kaldırayım. Afra görmesin. Sonra ne var? Bir tane cam sili aldık. Şöyle çiçek kokulu. Bu da güzel kokuyor. Mr. Muscle'ın ikili şeyini aldım. Rozet için. Sonra bir tane şöyle Migros'un bulaşık makinesi kokusu aldım. <laughs> Afra gider misin babanın yanına? Bu arada Afra'ya da çanta aldım.
Baba beni çok var.
Migros'ta çantalarda, kalemlerde, defterlerde, boyalarda falan indirim var. Tabii gördüğünüz üzere çok güzel. Onu 23 liraya mı aldım?
Anne çok var.
24 liraya mı ne aldım? Bir de kalem aldım Afra'ya. Sizler de eğer düşünürseniz çocuklar özellikle hani boya yaparken falan böyle ellerini boyuyorlar, üstünü falan. Boyamasın diye öyle bir, hangi marka bilmiyorum. Big Kids mi ne öyle bir şey yazıyor. Sakladım ben şimdi onu. Şöyle. Şundan. Ben bunu Carrefour'da da görmüştüm geçenlerde gittiğimizde ama Carrefour'da çok pahalıydı. İşte kalemler falan, çantalar Migros'ta şu an indirimde olduğu için kalemi de 12'li 15 liraya falan aldım.
Baba.
Çantayı da 23-24 liraya bir şeye aldım.
<laughs> Baba.
Uygun yani fiyatları.
Baba bu.
Şu Pantene'in de kendime şampuan aldım. Pantene uzun ve güçlü diyor. Saç dökülmesini azaltmaya ve saçların daha güçlü uzamasına yardımcı olur diyor.
Baba.
Bunu da
Bak.
Pantene sever olarak deneyeceğim. Ben aslında Gliss'i çok seviyorum da bu ay kendime Pantene aldım. Bu arada bu alışveriş aylık alışveriş diyoruz ama bu hiç aylık alışveriş gibi değil.
Baba. Baba. Baba.
Sürekli gene marketten alıyoruz.
Baba. Baba.
Heh.
Açayım
Açma kızım, açma.
Sonra bir tane Glit'in şu tropikal kokusunu aldım.
Bu ne? Baba. Baba.
Bunu da bilmiyorum nasıl kokuyor.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Evet.
Bu.
Açma anneciğim. Şu Dove'larda da bir alana bir tanesi %50 indirimliydi. İki tane aldım. Afra yapma. Aşkım alsana Afra'yı.
Namaza gidiyorum.
Şu çok güzel kokuyormuş. Şu pembe olan. Işıldayan bakım diyor da. Şunu
Gel kızım hadi. Amin yapalım.
bakayım.
No.
Bu da güzel kokuyormuş. Fena değil.
Ben burada geleceğim, gelmeyeceğim. Baba, ben burada Bu da görecek.
Bir Defa aldım. Bir tane şöyle Eyüp Sabri Tuncer'in Japon kolonyası.
Anne. Anne.
Şu Colgate'in 2 in 1 diyor diş macunu.
Anne.
Efendim.
Baba benim.
Tamam baban açsın ye onu. Aç babası.
Gel kızım.
Baba.
Gel babacığım.
Benim eşim inciri çok
Baba.
Tamam.
sevdiği için inciri olan bir
Baba bu da bu da
Sen orada
aşkı var.
yemiyor.
otur gel. Gel.
Aşkım sana bunu aldım. Bu duş jeli incirli. Çok güzel kokuyor.
Ben inciri yemeği seviyorum. Yüzüme sürmeyi sevmiyorum.
Yemeği seviyorum ama çok güzelmiş. Bunlar da indirimdeydi bu ara.
Baba ben burada.
Pure Lime mı ne öyle bir ismi var.
Gel kızım.
Bir tane Migros'un çöp poşetini aldım.
Otur oraya.
Bir de
Ben burada.
şeyin kokunu aldım.
Baba bu da doğru.
Kuk.
Bu da doğru.
Orta boy. Bu da kaç liraydı ya?
Baba.
Unuttum fiyatını şimdi. Bir tane nar ekşisi aldım. Onu da oraya koyalım. Sonra bir de Garnier'in şu üçü bir arada saf
Baba çocuğum. Baba.
Hı.
temizlik var ya.
Bu şey, bu şey bu.
Temizleme, peeling, maske. Üst temizleme.
Bana mama bu şey.
Ondan aldım kendime.
Ya bu çamur gibi
Bir tane
Bu şey.
olmuş ha.
2, 4, bir tane beşli falım sakız.
Bu
3 tane benim işte benim size dediklerim buydu.
ben bu
Şöyle göstereyim. Olips. Ekstra mentolü. 3 tane aldım. Sonra şöyle küçük Metro'nun kahvenin yanına falan şey çikolatası.
Bir bıçak verir misin?
Ah.
Ne çekmiyor?
Ülker. Gene bu da kahvenin yanına.
Ne çekmiyor?
Şu Kestra'dan 2 tane almıştım.
Dur kızım dur. Bak sana şey yapacağım şimdi. Kek yaptım bak.
Afra'ya.
Kendi ellerimle kek yaptım kızım sana.
Babası kendi elleriyle kek yapmış.
Dilimleyelim.
Afra'ya. Sonra yine buradan devam edeyim.
Baba çok iyi.
Çok güzel.
Şöyle sabahları işte yemeğe kakaolu çıtırdak toplar diyor. Bu galiba Migros'un yeni çıkmış. Bu da 10 lira mıydı? Kaç liraydı ya? Fiş nerede ya? Ha, fiş buradaymış.
İş burada.
Bakayım. Ona da bakabilirsek eğer. Yani bayağı şey olduğu için, yüklü olduğu için biraz zor bulabilirim.
Var kızım bakalım sen de.
Baba.
Efendim.
İstemiyor.
Hiç bulabilecek gibi değil yani. Yemeyecekmiş aşkım sen ye. Hiç bulamayacağım.
Ben yemeyeceğim.
Çok felaket. Her neyse yarım kilo şundan aldım. Bunu sabahları yeriz diye aldım.
Ben onunla doymam ki.
Bak şu çok güzel biliyor musun? Şu yuvarlak.
Ham yapmışsın. Hani ben besleyeyim sana.
Bunu da aldım. Bu da 225 grammış ya.
Çatal vereyim mi sana?
Baba.
Neyse aldım.
Bak böyle aç ağzını bir tane vereyim sonra.
Ya baba yemiyor.
Sonra Afra'ya işte laktozsuz süt aldım.
Al yemeyecekmiş ben yapayım.
Sonra Torku'nun bana da. Sonra Fisko Krem'in fındık kreması.
Baba yani.
Ah.
Sonra vişne reçeli Migros'un.
Anne.
Efendim.
Ne yapıyor?
Knorr'un şöyle bir et suyu. Şöyle bir Knorr'un tavuk suyu aldım. İki paket Türk kahvesi Migros'un.
Anneciğim ne yapıyor? Anne. Ne yapıyor?
Efendim. Ne yapıyorum? Bakıyorum. Bir tane kremalı tavuk çorbası. Öyle tek kaldığımda yapıyorum, içerim diye. Bergamotlu çay. Şunlar da Migros'ta böyle yeni yeni artık gelmeye başladı. Birkaç aydan beri falan. Şu Starbucks'ın kahvelerinden aldım iki tane.
Mama Anne.
Kafe latte.
Ben mama pişireceğim.
Şişede olanlar çok pahalı. 20 küsür lira yani. Bir şişe o kadar pahalı.
Oo. Doğru. İyi mama doğru.
Siz düşünün yani. Afra sen niye yemedin bunu anneciğim?
İyiyim.
Sonra şu Glade'in bunlar da yeni çıkmış.
Anne, ben de mama pişireceğim.
Kötü kokularla savaşmak için geliştirdiği gerçek koku teknolojisi, uzun süren temizlik hissi, lavanta ferahlığı, banyo hava temizleyicisi diye.
Anne ben bu mama pişireceğim. Ben büyüdüm mama pişiriyor.
Şöyle bir şey aldım. Bu da 20 liraydı. Tamam anneciğim. Sonra üçlü şöyle Tukaş'ın mısırını aldım. Aşure yapacağım bu arada. Bakalım hangi gün yapacağım. İkili şöyle ton balığı.
Anne.
Efendim.
Burada bu mini.
Şöyle 1 kilo kırmızı mercimek. Tamam anneciğim.
<laughs> Anne bu mini.
Bir tane spagetti.
Anne. Anne. Bu mini.
Efendim. Al kızım senin olsun. Bir tane şöyle kornişon salatalık turşusu. Bir tane şöyle kavanozda mısır.
Yu. Ayo.
Bir teneke bezelye.
Anne. Anne.
Şöyle bir kavanoz garnitür.
Anne.
Efendim.
Bu mini.
Senin anneciğim o. Sana aldım onu.
Anne mini siyahdı.
Sana aldım.
<laughs> Anne çok iyi mi?
Çok mu seviyorsun?
Anne burada ya anne.
Şöyle bir paket makarna. Almıyorum. Bir paket pilavlık bulgur.
Anne alamıyor. Anne alamıyor.
Afra, al bakalım.
İşte anne.
Rica ederim.
Anne.
Şöyle Tat'ın ikili ketçap mayonez.
Anne. Anne.
Şöyle koyayım. Efendim.
Bu mini zaten.
Sana aldım anneciğim onu.
Anne ben çok yiyor.
Tamam anneciğim. 1 kilo yeşil mercimek.
O da aman anne.
Almıyorum anneciğim. Niye alayım?
Anne bu yiyor.
Ay başım döndü vallahi Afra yani.
Anne bu yiyor.
Ne istiyorsun?
Ben bu şeye büyüdüm ben.
Büyüdün sen. Al bakalım.
İşte anne.
Teşekkürler.
Anne mini işaret.
Ha?
İşaret bu mini.
Evet, şöyle taze peynir aldım Migros'un. Tiramisu falan yaparım diye.
Bu mini işaret. Çok iyi ben burada.
Torku'nun üçgen peynirini aldım. Peynir falan almadım bu arada. Biz onları buradan peynirciden alıyoruz.
Anneciğim.
Şöyle dil peyniri aldım. Ben böyle düşünmemiştim.
Anne.
Efendim.
Ne bu şu?
Yarım kilo
Anne. Anne.
biberli zeytin aldım.
Anne.
Değişiklik olsun diye.
Anne bu şu mu?
Efendim.
Uy, ah, tamam, başka da yok, bitti anneciğim. Şöyle bir tane sana yağının yağsını aldım.
Mama dedi.
Şöyle yarım kilo yani 3 tane kabak aldım.
Hadi gideyim.
Afra'ya çorba falan yaparım diye.
Mama bir şey yedi.
Ya da bahçede dolma biberler var.
Anne, anne, anne.
Bir gün onları da toplayıp dolma da yapabiliriz. Efendim?
Anne mini şarkı.
Evet, hepsini sana aldım. Şöyle bir de 30'lu yumurta aldım da işte bu sabah hatta demiştim evde yumurta yok.
İyu.
Biz asla marketten yumurta almıyoruz diye. Eşi söylemiş. Artık bilmiyorum kaç tane gelecek. Bugün bunları da kayınvalideme götürürüm büyük ihtimal. Artık kesme falan yaparsa içine koysun ya da koymazsa da kullansınlar diye. Ziyan olmasın. Çünkü bize de eşim bayağı söylemiş yumurta. Şimdi burada da böyle temizlik malzemeleri var. Onlara bakalım. Aslında normalde ben daha fazla böyle temizlik malzemesi söylerim de her şey ateş pahası olmuş yani.
Mama.
Şöyle bir pakette arpa şehriye var.
Anne mama mı Mama bir şey anne.
Şöyle bir tane Dixie'nin yer yüzey temizleyicisi.
Anne, anne.
Efendim.
Ben mama bir şey diyor.
Tamam anneciğim. Bu Migros'un banyo temizleyicisi.
Size benim de mama bana.
Bunu da yeni deneyeceğim, bilmiyorum. Bu da mutfak temizleyicisi. Bunu da yeni deneyeceğim. Bu arada bir şeyler gitti.
Anne, anne.
Dikkat et anneciğim. Ha, bu arada şöyle Papilla'nın şöyle ikili tava seti. Sonra Cif'in jel ultra hijyen diyor bir tane ondan. Sonra bir tane siyahlara Perwoll 1 kiloluk. Bir tane de Domestos'un çamaşır suyu. Ve şöyle 3 kiloluk da Yumoş. Bu Yumoş mavini de çok seviyorum bu arada.
Anne, anne, ben de çok üşüyorum anne.
Bayılıyorum ona. Efendim. Sonra şöyle bir tane mumluk.
Anne, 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 anne.
Şöyle. Nereye koyarım bilmiyorum.
Anne bu mini şarkı.
Senin mi o?
Ama bu mini. Anne şimdi.
Tamam. Tamam anneciğim. Ay Afra.
Bu da doğru.
Sonra şöyle bir tane 3 kiloluk şeker aldım.
Anne size anne.
Toz şeker. Bir de çok büyük
Anne, bak anne, ben de buradayım.
bir de 5 kiloluk şeker aldım. Toz şeker.
Anne, anne bu mini.
Efendim tamam al Afra. Al al. Ay başım ağrıyor.
Adı anne.
Tamam anneciğim. Bir de tamam.
Anne ben çok iyiyim. Mini şarkı anne.
Tamam kızım, evet. Bir de 5 kiloluk şeker aldım. Aşure yapacağım için yaklaşık 2 kilo kadar falan şeker gider. Yani biraz açgözlük yapmış olabilirim şekerde.
Anne bak bu da adam mini çalışıyor.
Biraz fazla aldım. Tamam kızım. Bu toplam bu gösterdiklerim hepsi 1000 lira tuttu bu arada.
1000 lira tuttu ama içinde ne un var, ne beyaz peynir var, ne kaşar var, ne öyle abur cubur var. Yani bir içinde ne var? 5 kiloluk sıvı yağ var. Gözle görülebilecek bir şey yani. Bir tek o var.
Anne, bu mini şarkı.
Bir de şeker var yani. O kadar. Başka da hiç öyle aman aman aa evet bak şunu aldım falan diyecek bir şey yok yani. Hayat şartları çok çok pahalı. O yüzden bakalım. Hakkımızda hayırlısı yani. Bu bir aylık ama sürekli buradan aldığımızda çok oluyor yani.
Anne, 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 anne yapamıyor.
Peynirciden de 200 liralık falan bir şeyler alsak. Hayat şartları pahalı arkadaşlar. Neyse ben bunları yerleştireyim, sonra görüşürüz.